Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşım benim yan hesabımdan oynuyor. O yüzden adı böyle. Neyse hadi oyuna girelim. Arkadaşım konuşacak. Konuşsun biraz. Konuş olsun. <laughs> Garip garip sesler çıkarıyor.
Ya utanıyorum ya.
Utanıyorum ya.
İlk defa videoya girdiğim için.
Ay sanki milyonluk kanala giriyor. Mr. Beast'in videosunda. Hadi oğlum bulunmuyor ya, oyuncu bulunmuyor. Bing bildirim geldi. Ya, lan oğlum bildirim geliyor. Lan ne oluyor?
Aşklarım.
<laughs> Aynen. Bir daha dur. Olmadı.
Aşklarım.
<laughs> Ay tamam. Ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs> Aga bir şeyler oluyor. Bozuldu telefon, bozuldu. <laughs> Telefonum bozdu ayağım 2 saniyede.
Aşklarım.
Oğlum bu telefonun hattı yok. Nasıl arıyorlar telefonu? <laughs> Telefonun hattı yok, arıyorlar.
Aşklarım.
Ya tamam. <laughs> Ya sana demedim. Sana mı? Oha, iki kişiye düştü. Ne oldu oğlum? Hadi çık bir daha gir oğlum. Oğlum kaç lan, ne oluyor? <laughs> Ayağım, bugün galiba maça giremeyeceğiz.
Başka Başka
Ya oğlum. Tamam, çift hesaplaşma.
Avukat.
Navkat. Navkat. Navkat önermiş abi. <laughs> Ya oğlum bunda 10 kişi bulacak, daha zor oldu. <laughs> Ya 4 kişiye düştü. 2 kişi açık ya. Bir daha. Oğlum yarım saattir biz şey yapmaya uğraşıyoruz.
Harbiden.
Yarım saattir maça giremedik oğlum.
Harbiden.
Dapta 5'in üstüne çıkarsa ben ya oğlum video yok ki.
Ya geldi vallahi ya. Nasıl?
Kamera yok ki. Video yok ki diyorum tabii. <laughs>
Nasıl?
He, video yok. <laughs> Ha şükür.
Başladı sonunda. Allah'ım çok şükür.
Hayır senin gibi de başlamadım bile. Ben başladım. Oyunu kastım, ben oyunu bitirdim hala senin gibi. Ya senin gibi başlama yapıyorum galiba.
Tamam.
Ay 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 ay. Uyu. Abi.
Abo! İttirdi beni.
Ben de öyle.
Aa!
Oğlum ben bayağıdır oynamıyorum.
Oğlum ben başka bir şey seçeceğim ya. Rico seçeceğim.
Bu hesap çok kasıyor.
815 kupalı Rico.
Oğlum ben 900 kupaya kasmıştım ezber. Ben nasıl oynayamıyorum? Kasıyor.
Aynen benimki başladı, ben adamları kestim, seninki daha yeni başladı. Ay dur, beynim şey oldu lan, ne oldu? Bu nasıl bir video oldu? Çok saçma.
Hamza ben editler.
Geyzetli.
Ben yürü.
Abuzit düştü. Ay ay ay. Bir şey oldu.
Hamza.
Öldü.
Ya adam işte.
Ne yap? <laughs>
Savaş topuna girek. Savaş topu daha iyi.
Ya oğlum şu nakavt işleri kaldır artık, nakavt işleri.
Nasıl kalıyor?
Nakavt. <laughs> Savaş topuna basıyorsun. İsteklerden savaş topuna basıyorsun.
Aa, bravo Fatih.
Bak. Rocky.
Evet. Yok. Bak neyse bu da videoyu.
Esma.
Kasıyor valla.
Kelle uçurmak. Senin Subway Surfers özelliğin yok. Dandy. Ay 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 ölüyorum.
Beni koruyun.
Orayı. Orayalım mı? Orayalım. Ya. Kaka mı? He. Ben kaka. Aa ne gülüyorum lan. Komik mi? Bastım. Ulti bastım. Bir şeyler bastım. İleri gittim.
Bizim takımdaki kim lan?
Soru işareti. <laughs> Soru işareti ama ne yapayım?
Bizim takımdaki taşıyor.
Victory!
Ben baz oynayacağım.
Yıldızı.
Baz oynayacağım ya.
Bazı var mı ki?
Böyle baz var gördüm.
Nerede var?
Mortis de oynayabilirim.
Oyna o zaman. Kimse sana oynamadı dedi ki. <laughs> Hadi bir Star diye açılımı. Ender.
Oğlum ya ne oyn...
Ya oy. Ya baz oyna işte bacı ya.
Ready for duty!
Ah Tümünü al.
Ne?
Bir tane
O teyp kutusu.
ne çıkıyor?
Ayağımınki bir kasıyor bir kasıyor. Ayağım yarım saattir sprey sıkıyor da. <laughs> Teyp kutusu açıyor şu an, sprey geliyor. Oo, kaset çalar patlamış.
Çok yavaş ya.
<laughs> Ya abi slow motion'a mı aldım bunu? Ay bir şey geliyor.
Ne çıkıyor?
Ali'nin grafiti Ali kostümü.
Lan Ali yok bende ya.
Var lan. Nereden biliyorsun?
Yok.
Yarım saatte geri gidiyor herhalde. <laughs> Geri gelemedik ki. Oğlum bir
Gerekli savaşçı Ali.
geri ikili. Ya oğlum bir kasıyor Ayhan'ın telefonu. Ben hiçbir şey görmüyorum.
Bence benim suçum değil kasması.
Benim suçum değil kasması. Evet benim suçu değil kasmaması. <laughs> Kasması senin suçun.
Benim suçum değil. Bence kasma
Oğlum kasma niye senin suçun olsun manyak?
kastığı için.
Pardon değil ne pardon. Şey ne abi ciddiler. Ne oldu ki? <laughs> Gol attım arkadaşlar. Ben baba piro olduğum için. Tabii. Ayhan cip. <laughs> Reklam oldu sanki.
I'm so shiny. This is so lame.
Ay dur kız. No, ay. Aksesuara boşa bas.
Diyor.
Ben Rico Pro. Ne yapıyorsun Frank? Ne yapıyorsun oğlum? Bizim Frank mal. Benim suçum değil oğlum her şey. Ne tamam senin suçun.
Ya.
Ya oğlum tabii ki senin suçun. Niye senin suçun olsun? Ben adama top verdim ultiyle ya.
Oğlum ilk defa video.
Uhu!
Kanka ben bence bot.
Ne bileyim ben oğlum, bana ne soruyor? Evet arkadaşlar bir maç sonra teyp kutusu açıyoruz.
İnşallah ben de açarım.
Ben 469. raydayım, sen daha 6. raydasın. He teyp kutusu açıyor Ayhan şu an. Yine yarım saat sprey sıkacak da. Oo, Ayhan'ın sprey sıkışı.
Böyle bak. Uykusu var. Uykusu gelmiş bebeğim. Hadi teyp kutusunun uykusu gelmiş. Oğlum hadi biraz hızlı bas. Hadi bir şey çıkmıyor.
Bir bok çıkmadı.
Oh. Bir bok çıkmadı.
Ya.
Aa, kredi geldi la. Bir ay açamadı.
Basayım mı?
Basma lan, basma oğlum. Al bas ya.
Mila.
Evet arkadaşlar, yan hesabımı hayat sayesinde Mina açtı. <laughs> Yan hesabımı. Hadi daha Mina'yı seçeceğim de.
Ne geliyor?
Al Mina.
Efsane yok.
Spike. Hadi daha gelemiyor. <laughs> Geri gidiyor. Gelemiyor. Mavi oluyor.
Draco.
Hadi Gibson. Mina seç. Mina seç oğlum.
Oğlum çok kasıyor.
Minha nota é 10, 9,5 nem rola.
Bulnari. Hadi Mina.
10, 9,5 nem rola.
Ben oynayabilecek miyim? Nedir?
Ah, ah! Koluma battı par şey ya.
<laughs>
I'm so shiny.
That the daily stay. Özel güç.
Maybe it's a terrible thing.
Özel Subway Surfers gibi. Ya oğlum bir sakin ol.
Kaybettim.
Ready to rule.
Kan. Ya oğlum bir sakin ol. Oğlum, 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 oğlum.
Biz baştan kaybettik.
Oğlum hile lan bu lan.
Kanka bence yer.
Ne? Ne?
Ana hesabındasın ya.
He. Yan hesabıma mı geç?
Adamlar daha zor.
Oğlum ne olacak? Ben ana hesabımı kapatacağım. Ne alaka oğlum? Bir alaka. Ana hesabımın kupası değil değil. Değil. Ben Mina. Ay benim en düşük kupalar ne bilmiyorum ki ya. Mina değil de o. Neydi ben 19 kazanma serim var benim. Hadi hadi hadi. Ne kadar güzel ulti kullandım değil mi arkadaşlar? <laughs> Duvara kullandım. <laughs>
Aferin.
Oğlum ben
Oo.
benim en düşük kupalım neymiş bakalım. En çok kupa yaptım. En az kupadır. Eve.
Sorry, but you deserve that. For the children.
Senin en düşük kupalın Mina. İyi.
Kanka Miko da var. Mortis var.
Brock var, Rosa var, Colt var. Dynamike var, Tick var, Daryl var, Jackie var.
Frank var, Maisie var, Gale var, Squeak var, Chuck var.
Tamam.
Miko var, Mina var, Chester var.
Chester var, Search var.
Oğlum Surge'ü kasmışsın. En düşük kupa. Oğlum benim alttaki şey kaldı.
Var ya. Ben de seçtim.
Heh.
Evet.
Oğlum Mina seç işte ya.
El
El Piro, El Piro. <laughs>
<laughs>
Hadi Mina seç oğlum, Mina. Düşük kupalı seç. Mina seç, Mina.
Lan seninki 100 kupa, 100 kupalı bir şey seçeyim.
Oğlum en düşük kupalısı bende o. En düşük kupalısı Eve.
Bende türlü türlü huy var.
Türlü türlü huyu var değil mi?
Stay sharp, warrior.
Doing it for
Aynen kanka.
Chin up.
the
Worth
Hadi ya Eve.
children.
watching.
Eve'in kostümü tohum.
Benimki bok gibi lan.
Evet seninki kasıyor. Dapta bir dapta.
Tablete alışır ya.
He alışırsın ya.
Mommy needs to find a host.
Tablette yanık ya.
Kids, follow mommy.
Tabii yanık.
I don't want to say this twice.
Benimki de arada öyle oluyor. Takıyorum ama geri.
Hayır.
Hayır. Ya oğlum vurma vurma. Vurma lan.
Hayır.
Time for a field trip.
Oğlum bu kadar kupalar kayıp.
Oh my, oh my.
Ay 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 yavrularım bıraktım. Yavrularım öldü yavrularım.
Kids, follow mommy.
He? Aa ay ya Edgar oynasana oğlum.
I can't leave my children.
I do not come in peace.
Edgar senin Edgar ya adam gol atınca mı uyandın Edgar ya?
I am your forever friend.
Allah Allah. Edgar salak Edgar. Her like Edgar'a bir tokat arkadaşlar.
Kids, follow mommy.
Ne alaka?
<laughs> Ne bileyim.
I am your forever friend.
Hadi ya hazır ver.
Ben karakterle.
Window.
Ben Miko seçeceğim.
Oğlum. Yani oynayabiliyorsun da.
Whoa! Time for some whack-a-noodle.
Fake'liye fake'liye giderim. Oğlum benimki başlayacak da.
I am your forever friend. Kids, follow mommy.
Falan mami.
I don't want to say this twice.
Ahmet'i takip et.
This isn't a place for my baby.
Abu. <laughs>
Ben bir bakacağım bir şey sen.
Bak bir tane tek açmadan videoyu kapat.
Doing it for the children.
Aa bu Adem önceki maça da gelmişti lan ama düşman olarak. Galiba.
For the mother.
Evet, düşman olarak gelmiş hatta. Evet la. Düşman olarak bul olarak gelmiş şey Adem. Bizim takımdaki Adem var ya. Gel.
Gol gol gol. Gizli gol.
Atıyorum. Atamadım.
At.
Attım.
Sonunda.
Useful and mostly harmless.
Hamza Bikar.
Hamza.
Niye Hamza Bikar diyorsun oğlum bana Hamza değil.
Söyledim ama bir şey olmaz.
Ne olacak oğlum? Sen de her şey o bir şey olmaz deme. Onu suçlu, ben suçlu değilim.
Doing it for the children.
Bir şey olmaz. Ya dur, rahat ol işte. Ne oluyor lan? Büyük.
Wait till I get the
Yapıştırdım.
This cannot be!
Ölmedim ama. Bizim adam sinirlendi. Çok hızlı. Hadi sen oradan ben fake atıp gol attım.
Who's mutton?
Vay.
Evet, tape
Kids, follow mommy.
Ulti mega tape kutusu açalım.
Evet, bir bok yapmamış ki. Orada dururken neden o şey?
Tape kutusu açıyoruz hadi. Şans dileyin bana.
İnşallah. İnşallah çıkar da. Ben de şans
Ya 5 yazdı ya.
bir tane değilsin de
Neyse 5 yazınca bir şey çıkacak mı acaba? Bazen çıkıyordu. İnşallah bir şey çıkar. Ya bir şey çıkmadı. Ben o kadar canla başla çalıştım teyip kutusu için. Oha bir sonraki ta 525'te. Ben 473'teyim.
der yıl seçimi.
Oğlum benim bir şey diyeyim, benim sadece sırt roketim max değil. Diğer hepsi max. Süper Subway süperlerinden. Ve ben niyeyse bunu kullanıyorum. Bir dakika, Subway süperinden.
Kayıtlardan bakalım.
Neye bakalım?
That freestyle was fire.
Kayıtlar var ya, onlara bakıyorum.
<laughs> Ay kayıtlar var ya, onlara bakıyorum. O ne ya?
Ya video hiç video olarak.
I am your forever friend.
Video.
Kids, follow mommy.
Video mu var? Video var ay. Aynen biraz video uzun oldu. Video biraz uzun oldu sanki. Bir maç daha oynayalım.
Abi hadi ya.
Ah, vacilão!
Doing it for the children.
Aynen bak bir maçta vs yapalım öyle.
Hurt a mutton.
O. Ay mınık sıkılı sultanı. Sen bir kere seçtin onu.
Oh my, oh my!
Kaçtım.
Kids, follow mommy.
Hayır, ultim bitti. Bir tane ultim kalmış.
Al sana.
I gave you life, but really, you gave me money.
Ne yavrum? Ay! Yavrularım intikam için. Frank öldürün orada. Evet, Frank'i yediniz. Teşekkürler yavrularım.
Doing it for the children.
Bir daha yavruk.
Ben Mina'yı öldürdüm sonunda.
Şuraya bir daha yavruk.
Playtime, kids!
Ne?
Só mais uma roda!
Ne?
Bora ver quem cai primeiro!
Ya oğlum niye boşa ulti atıyorsun?
Dear, now I can't leave my children!
Ayhan ne oldu? Nerede kalmadın oğlum, sen gidiyorsun.
Time for a field trip!
Geliyorum. Cıbı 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 cıbı.
You're grounded. Mommy loves you. Avenge me, children.
Ya Mina da o aksesuar bastı, öldüremedim. Benim yavrular koşuyor.
Time for a field trip. Kids, follow mommy.
Sesim yankılanıyor. Senin telefonunda da geliyor. Şey.
You're grounded.
Kim? Mami.
I leave everything to the babies.
Kids falan. Hayır hayır. Mınıtsıl hadi mınıtsıl.
Useful and mostly harmless.
Hadi kim?
Kids, follow mommy. I don't want to say this twice.
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay, ay, ay. Ya.
Ben doğamadım ya.
Useful and mostly harmless.
Só mais uma roda.
Ben diye beni yere düşürdüm. Beraber aldım.
Ben
Ben almadım biliyorum. Şaka yapıyorum. Ayhan ya ne yapıyorsun? Niye götürüyorsun? Cipso. Cipso Ayhan.
Oh dear, now I have to use force.
Hadi Ayhan vs atalım, videoyu bitirelim. Çok uzun oldu video. Ne bileyim göremiyorum.
Useful and mostly harmless.
Bu ne bir. Hadi vs. Bir dakika. Bir dakika Ayhan dur.
bekle. Starries.
Ay dur kız yanlış seçtim. <laughs> Benim niye Arapça haritam var diye sormayın.
Hadi çağır lan.
Çağırıyorum işte.
Lan ben.
Hadi bakalım Ayhan. Ne ve Colt vs.
Tamam.
Colt seç.
Oh, that's gotta hurt.
Ay çok kasıyor aga.
Olabilir. Bu oynaman engel değil.
Engel değilsin.
Hadi. Hamina mina.
Senin için engel değil tabi.
Değil.
Too pretty for pain.
Senin sesi duyuldu mu acaba videoda?
Ne bileyim.
Ne bileyim.
That hurts.
Editlersin.
Editlerim editlerim. Dur kız. Ama senin kasmasına rağmen iyi oynuyor. Ama sen boşluğa oynuyorsun. Ha öldü.
Aga ben kötüyüm biraz ya.
Bak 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 ne yapıyor?
Prime time, baby.
<laughs>
Ananı.
Ulti bastım boşa ya.
Benim için kasıyor aga.
Ben de kasmıyorum oğlum. Ben de çok güzel oynuyorum. Ucu ucuna kaçırıyorum.
No mercy.
Aa öldürdü beni. Ya niye boşa ultiye basıyor?
Brawn and beauty.
<laughs>
Gitti.
Cheater.
Alışmışım ölmemesi.
Cheater diyor. Hileci diyor.
Cheater.
Al sana. Ay dur kız. Kız dur kız. Ha öldüm.
That's gotta watch out, here I come.
Ben de iyiyim ama.
Selfie time.
Allah.
Neredesin lan oradan?
Kasarken
Kasarken oynuyor.
Kafar.
Yes!
Kasıyorken oynuyorum lan. Seni öldürürüm.
<laughs> Bir kere öldürdü sadece.
Ow!
Aha hiper ultim doldu. Sen yandın bacı.
Benim de ultim var.
Benim hiper ultim var.
Number one!
Kaldın. Çizdim seni.
Check out. Watch out, here I come.
Kanka sen Colt en iyisin.
Ha? Yo. Yo. Poco main.
I'm too pretty.
Colt'ta iyi oynuyorum ama.
Time for trouble.
Bence. Ay dur, nereye sıktım kız?
<laughs>
Neredesin? Ya çok. Ay ay ay. Çok yaklaştın bana. Ha öldürdüm. Ha 17'ye 20.
Nice headshot.
Hadi hadi.
Cheater!
Ya 20-10 bitiririz bunu. Hadi.
That hurt!
Hayır.
Mommy!
13 17 mi? Neyse gene geldim ha.
Brawn and beauty.
Neyse.
<laughs>
Kanka benim hesabım Edgar yapar.
Edgar mı?
Evet.
Tamam hadi. Son. Son Edgar dışında başka bir şey yok.
Tamam.
Ya da bir daha Colt yapalım. Colt çok güzeldi.
Ya Alfred mi? Alfred.
Ay Primo. Hadi Colt yapalım. Colt çok güzeldi. Hadi. Ha, Colt, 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 Colt.
Ben var.
Tamam ya tamam, Dynamite, tamam tamam tamam. Tamam Dynamite. Down the mic. Hadi.
Colt Colt bitecek. Sonra da kıvırıp Dynamite yaptım.
Who wants some TNT?
Edgar da iyiyim. Ondan istemiştim.
Ben daha iyiyim Edgar'da. Ben 900 kupa yapmıştım Edgar'da.
Who wants some creepy candles?
Ben de yapmıştım.
I'm getting grumpy.
Ay dur kız, ölüyorum. Al sana bombe. Ay dur öldüm. Öne geçti.
Dynamite'da da iyiydim.
Who wants some TNT?
Ya.
Ben oğlum Dynamite'in ünvanı var. Ne diyorum ben de? Ne diyorsun sen? Dynamite'da iyiyim ya. Ben de o ünvanı var adam diyor Dynamite'da iyiyim diyor. Ben de Surge'ün de ünvanı var. Gel lan buraya. Ay ölüyorum gıcı. Gıcı. Ne bileyim gıcı bileyim. Tek hamleyle öne.
Who wants some TNT?
Tek attım bacı. Ultiyle yani. <laughs> Gel gel güzelim hiç acımayacak.
Sen gel lan.
Gel gel güzelim hiç acımayacak. Ağlarım sana.
Ya daha bir dakika var, ne süre bitiyor. Al sana bombe. Oğlum benim canım 6500, seninki 5600 bir de. Ona rağmen birkaç kere yenildim. Ay <laughs> ne yaptın? Ayağım kendini zıpladı. Ayağım ne yaptın ya? Ne yapıyorsun? O aksesuar ne?
Var.
Var.
<laughs>
Benim aksesuarım daha iyi. Boşuna attım aksesuarı. Neyse öndeyim en azından. Ya Dynamike'ın ünvanı var, Dynamike oynayışımı kes. <laughs> Şansa almışım herhalde ünvanı. Aha.
Abi bana sözler.
Hadi bir tane çıkartayım bir ölmeden ya. Maç bitmeden. Hadi.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Ay dur oğlum bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ya seni davet edeceğim be. Gel buraya Cipso. Niye lan, hangi takımdasın?
Ben de kasıyor ya.
Evet arkadaşlar bu videom... Dur niye savaşçı seçiyorsun? <laughs>
Görüşürüz çıkayım bari.
I bring you the gift of darkness.
Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Böyle daha çok arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşım tanıdığınız o Kerem değil arkadaşım, başka arkadaş. Onunla videolarımdan onu tanıyor olabilirsiniz, Kerem'i. İşte bugün bu arkadaşımla video çektim. O zaman görüşürüz. Bye bye.
Kaboom! Yes, we go. Kaboom.